Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bu videoda yakadan başlama kazağın yaka düşürme çalışmasını anlatacağım. Böyle düz örnek bir kazak başladım. M beden yapıyorum. Yakası esnek bir yaka. yüz gram iki yüz on metre bir ip kullanıyorum. dört milimlik misinalı şişim var. kırk santim uzunluğunda. Yakasını bu şekilde başlayacağım. Dikişsiz olarak öreceğim. E, şimdi dediğim gibi bu bölümde yaka düşürme çalışmasını yapalım. seksen yedi ilmek yapacağım ben. iki, üç, dört, beş. Bunu seksen yediye tamamlayalım. seksen yedi ilmeği tamamladım. Şimdi bu ilmekleri birleştirelim yuvarlak yaka için. Bu buradaki ilmeğimi ben bu tarafa alıyorum. Şu ilmeği de üzerinden atlatacağım. Bu şekilde ilmeklerimizi birleştirmiş oluyoruz. Ve bir düz bir ters lastik örgü yapacağım yakası için. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bunu on sıra yapalım. Daha sonra yaka düşürme çalışmasına geçeceğiz. Ben on sıra lastik örgü ördüm. Burada başlangıç yerine kadar geldim. Şöyle. Şimdi e, burada seksen altı ilmeği ben ön, arka, kollar ve arttırma yerleri olarak ayırdım. Evet, bu sayıları uygulayacağım. Şimdi e, ön yaka düşürme çalışmasında burada kolları ben üçe böleceğim. üç, üç ve üç. Diğer kolu da aynı şekilde. Şimdi şuradan başlayacağım. Şuradan başlayacağım. Şöyle Diğer kolun ilk üç ilmeğini alıp geriye döneceğim. Şöyle bir aparat takayım, ben buradan başlıyorum. İlk üç ilmeği alalım. Bu kolun bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Daha sonra burada arttırmam var. Bakın şöyle arttırıyorum. Bir aparat takalım. Arttırmaların arasına şurada iki ilmek öreceğim. bir, iki, tekrar bir aparat takıyorum ve arttırıyorum. E, otuz ilmek sırt kısmı için düz örgü örelim. otuz. Bir sayayım ben yine de. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Şimdi burada da bir arttırma yapıyorum. Şurada arttırmamız var. Arttırıyorum. Aparat takalım. iki ilmek düz öreceğim. Arttırmaların arasına tekrar bir ayraç takıyorum ve arttırıyorum. Buradaki koldaki üç ilmeği de örelim. bir, iki, üç ilmek düz örgü ördüm. Şimdi bu ipimi çevirmem lazım. Şuradaki ilmeği kullanacağım. Buradan bu ilmeğin etrafından ipi çeviriyorum. Burada boşluk kalmaması için buraya da bir aparat takalım. Yeşil olsun o da.
Şimdi e, örgünün tersindeyim. Örgünün tersinde hiçbir işlem yapmayacağız. Sadece ters örgü öreceğiz. Arttırmaları da ters örelim. Şöyle. Evet, başlangıç yerine geldim. Şimdi burada bakın şurayı ördük. Böyle geldik. Diğer üç ilmeği alacağız. Buradaki üç ilmeği alıp tekrar geriye döneceğiz. Evet, bu üç ilmeği örelim. Ters örelim. Ve bu ipimi bu ilmeğin etrafından çeviriyorum. Ayracımı takıyorum. Ve örgünün ön yüzüne geldim. Burada arttırma yerlerinde arttırmamızı yapacağız. Evet, burada arttırma yapacağız. iki ilmek düz örelim. Tekrar bir arttırma yapalım. Diğer arttırma yerine kadar düz örgü örelim.
Burada arttıralım. iki ilmek düz. Tekrar arttırıyoruz burada. Evet, burayı ördük. Diğer kola geldik. Şimdi bu üç ilmeği de örüp geriye döneceğim. Şunu alayım. üç ilmek örüyorum. İpimi şu ilmeğin etrafından çeviriyorum ve bu sırayı ters örüyorum.
Evet, burayı da ördük. Şimdi buradaki son üç ilmeği de alıp geriye döneceğiz. bir, iki, üç ilmek ters örüyorum. İpi çeviriyorum. Ve burada ön yüzünde arttırma yerlerinde e, arttırmalarımızı yapacağız. Burada arttırıyorum. iki ilmek düz örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Sırtını örelim. Diğer arttırma yerine gelelim. Burada arttırıyorum. iki ilmek düz örüyorum. Tekrar arttırıyorum.
Evet, burayı da ördük. Böyle geldik. Ve şu son üç, son üçü de alalım. Düz örgü örelim. bir, iki, üç. Evet, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ilmek kolda. Diğer kolunda sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ilmek diğer kolunda. E, bu ön kısmında da şuraya kadar otuz dört ilmek kaldı. Şimdi bakın burası da otuz dört, otuz, otuz iki, otuz dört. Şimdi burada bakın şuradayım. üç ilmeği ördüm. Şimdi burada arttırma yapacağım arkadaşlar. Şöyle arttırıyorum. Ayraç takalım. iki ilmek düz örüyorum. Ve burada tekrar bir arttırma yapıyorum. otuz ilmeği örelim. otuz. Ve burada iki ilmeğim kaldı. Bakın burada da arttırmam var. Hemen arttırıyorum onu da. Ayracımı takıyorum. iki ilmeğimi örüyorum. Ve tekrar arttırıyorum. Bundan sonra sadece ön yüzünden öreceğiz. Arttırma yerlerinde arttırma yapacağız. Bir sıra arttırma yapacağız. Bir sıra arttırma yapmayacağız. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar.
Döne döne öreceğiz. Bakın burada e, bu ilmeği örüyorum. Bir üst sırada arttırma yapacağım. Şimdi devam ediyorum. Bu sırada arttırma yapmayacağım. Ben biraz ördüm. Bakın e, yaka düşürme çalışması, ön kısmını düşürdük. Boğaza batmayacak şekilde. Arkası da böyle. E, arttırmalara devam edelim. Kol altına kadar bir sıra arttırma yapacağız. Bir sıra arttırma yapmayacağız. E, daha sonra kollarını ayırıp beden kısmını arttırma yapmadan öreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.